Ahmet araba şekilmiş oğlum. Bu ne lan?
Kanka şimdi bir göreve gideceğiz. O görevi başarırsak önce diskoya, sonra hamama.
Tamam. Pardon.
Gözünü seveyim bak, polis takılmasın peşimize.
Pardon pardon.
Aksiyonu başlatma bizi ya.
Tamam. Hadi bas hadi bas. Allah Allah.
Abi bak,
Neyse. Öğreneceğiz be kardeşim. Bu işleri de öğreneceğiz.
bak şimdi bak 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 ışıklara bak şimdi. Işık hangisiydi lan? Ha bak bak bak. Gördün?
Aha. Sen hayırdır lan amına koy.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum. Oğlum sen oğlum sen ki- kime kime çarpıyorsun?
Oğlum dur, sakin ol. Şş, lan oğlum.
Amına. Hadi gidelim Ahmet.
Oğlum araba araba emanet değil lan, zaten ben de çaldım.
<laughs> Hadi yürü.
<laughs> Neyse. Lan
Önümüzü kes. Oğlum hayırdır lan?
oğlum polis düşmesin peşimize. Gözün olan
Bir yıldız var.
bende yok.
Valla.
Yok bende yok. Şu anda <laughs> bende yıldız yok.
İyi. Bak.
Oğlum
İndireyim mi onu? Lan ne oluyor? Kaos var lan şehrin her tarafında.
her yerde bir problem var ya.
<laughs> Allah Allah ya.
Oğlum
Ahmet sen de bu işi öğrenmişsin ha.
abi kaosun içinden geliyoruz. Köprü altında büyüdük bu oyunda ya.
<laughs>
Küçük Emrah'ın şeyi G T A versiyonu biziz zaten. Az kalmış
Ahmet ye- orada yeşil kutu bende gözükmüyor. Sende gözüküyor mu?
gözüküyor.
Tamam.
Burada kutu var. Çatışma çıkabilir burada.
Ha. Tamam devam et sen. Ben kutuyu görmüyorum. Sen kutuya git.
Kara araba binecek mi diye baktım da.
Yo yo bilmez.
Kanka. Kanka.
Ne oluyor oğlum ne oluyor ne oluyor?
Çatışma.
Amma.
Oha oha indirdiler beni.
Beni de indirdiler.
Geri gelmiş ya. Havada uçan var diye bir tane lavuk.
Ha bombalıyor sağ solu.
Aynen ya. Bizi görmesin bu ya. <laughs> Ya abi on sekiz bin lira para verdik ya.
<laughs> Aynen.
on sekiz bin dolar. Oğlum bura adam kaynıyor lan. Senin gelmen lazım acil.
Geldim sayılır. Ne var orada?
Oğlum burası nasıl bölgeymiş? Bu bölge haritadan bir daha bir bakalım.
Hani adam madam görmüyorum ben.
Gel de gör.
Aha bu ne lan?
Çete dolu oğlum içerisi. Düzgün silah çıkar. Bazuka mazuka kullanma bak.
Tamam oğlum. Otomatik çıkartıyorum. Dur shotgun çıkartayım lan.
Ha araba araba orada.
Pompalı.
Ben arabayı görüyorum. Bekle.
Dur vurma oğlum.
Oğlum
Vur. Dur vurma oğlum. Vur. Oğlum.
oğlum ya oğlum ne atlıyorsun ben önüme ya?
Ya Ahmet ya sen oğlum ya Allah'ım ya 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 bu nasıl bir ya ya bana ya
Tamam bayağı kişi indirdim. Senin gelmeni bekliyorum şu anda. Ama ama
Kör gözünü sikeyim he mi?
ana
oğlum beni vurma vurma beni Allah rızası için beni vurma ya.
ya onu onu bir nasıl atlatacağız ya? Abi az kişi kaldı. Ben geri çekiliyorum. Sen devam et.
Ben mi kullanayım?
Geç geç sen geç. Oğlum burada ne arabalar var lan böyle?
Tamam dur. Lan dur lan ben yanlış arabaya bindim dur. Oğlum çok iyi arabalar var ha.
Burayı unutmayalım.
Tamam. Ama burası bir sadece bu görev için böyle herhalde.
Sarı değil. Bende niye yanda böyle bir işaret çıktı ya? Kır-
Belki ben kullandığım için çıkmıştır da şu anda bizi herkes görebiliyor ve gelip bizden görevi çalabilirler, haberin olsun.
Evet.
Bak bir şeyler oluyor. Sağa sola dikkat et Ahmet bak.
Gördüm gördüm.
Silahını doğrult. Arkamızdan sıkıyorlar Ahmet.
Ben sıkıyorum şu anda onları. Onu görüyorum.
Bak bak.
Taramalıyla sıkıyorum. Rahat ol. Birini aldım. Eyvah geliyor geliyor. Uç, uçan piç geliyor.
Ne geliyor?
Uçan piç geliyor. Sağ sol yap. Tam arkamızda. Oğlum on sekiz bin lira para verdim. Geldi geldi. Atıyor bomba atıyor. Tam üstümüzde üstümüzde oros. Of başkası da ona sıkıyor. Gözünü seveyim. Ben arkama bakmaya devam ediyorum. Hiç öne bakmıyorum. Ön sende.
Tamam.
Şu anda yukarıda iki helikopter o piçle çatışıyor.
<laughs> Vallahi mı?
Evet bizi kurtardılar.
<laughs> Allah Allah.
Bizi kurtardılar. Devam et aga.
Birisi öldürdü onu herhalde.
Helikopter Aa, geliyor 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 yine geliyor.
Geliyor mu? Vay piç ya.
<laughs> Görüyor musun haritaya bak.
Yok ben abi bakamam, önüme bakmak zorundayım. O ipne bize uyuz oldu biliyor musun geçen seferden?
O zaten
<laughs> Olur. Atıyor mu bir şey? Füzemize atıyor mu?
at- atacak çok dibimizde.
Harbi mi?
Evet. Oo. Bölgeye gitmemizi bekliyor ipne.
Aynen he. Bölgeye gittiğimizde indirecek. Bu araba da ne kadar yavaşmış ya.
Tam tepemizde. Tam tepemizde.
Kesin biz gidince öldürecek bizi Ahmet.
Evet.
Ona sıkabiliyorsan.
Tam arkamızda, arkamızda.
<laughs> Sıkabiliyorsan oha.
Sık. Yanımızdan geçti. <laughs> Orospu çocuğu.
<laughs>
Onun bunun çocuğu. Oğlum bu o. Bu o piç.
Köpek ya. Ne istiyorsun bizden ya?
Geliyor, sıkmaya geliyor. Sıkacak.
Allah'tan ıskaladı var. İkidir ıskalıyor. Üçüncü...
Oyun oynuyor oğlum, oyun oynuyor. Ben görüyorum nasıl geldiğini.
Valla.
Evet.
Bize aksiyon olsun diye. <laughs> Bize eğleniyor mu lan bu?
Evet, o eğleniyor şu anda.
Vay puşt.
Sıkacak. Ananı. Ananı. Aha patladı, çabuk bas bas, patladı lavuk.
<laughs> Patladı mı?
Patladı patladı, bas bas bas, bak yazıyor yanda deyip yazıyor, kendini patlattı.
<laughs> Nasıl patladı?
Lan bu yine mi geliyor? Bura mı?
Ha,
Ne yapacağız?
al.
Of. Osman sen teslim ettin, para sana gelecek muhtemelen.
Ara. Allah Allah.
Hı hı.
Bu iş o zaman.
Abi vermesi lazım normalde. Yukarıda ne yazıyor? Bir görev mi var?
Bana yukarıda hiçbir şey. Ne, ol ne oluyor lan?
Oğlum bu kim lan?
Nerede o?
O lavuk. O lavuk arabayla gelmiş.
O da bok mu?
Bazuka bazuka çıkar.
Bazukamda mermi yok.
Oğlum o araba zırhlı araba. Bu bizim mıhlar o arabayla. Nerede gör?
Oha.
Anasını.
<laughs> Vay piç.
Gördün mü zırhlı?
Benim peşimde mi?
Bazuka alamıyor musun hiçbir yerden?
Nereden alayım amına koyayım? Oğlum neredesiniz?
Adam benim peşimde. Of. Takla attırıyor bana.
Yine ez.
Of. Takla attırıyor bana.
Yine ez. Bomba. Dur bombayı denk getirebilirsem.
Vay arkadaş ya. Lavuk oldu lavuk ya.
Getiremedim.
Bana doğru geliyor şimdi.
Oğlum çok bilenmiş lan bu herif. <laughs>
Lan siktir.
Ha, bunu bir şekilde sikmemiz lazım. Dur. Dur dur.
Oha. Beni eze eze bir hal oldu. <laughs> Oğlum neredesin? Bazuka al gel bari. Beni burada top gibi oynatıyor lavuk.
Dur. Jip aldım, ona gidiyorum şimdi. Jiple üstüne süreceğim.
Gel gel.
Ezdi mi seni, ne yaptı?
Hayır. Dönme dolap gibi oynuyorum.
<laughs> Vur piçi, vur vur.
Geldim dur. Oğlum işlemiyor kurşun.
<laughs> Kaçtı piç, gördün mü? Benden nasıl kaçtı?
Gel geri.
Gelmeye çalışıyorum, dur.
Beni al. Beni al.
Savaş. Savaş amına koyayım.
Gel buraya. <laughs> Oğlum.
<laughs> Bin hadi, çabuk bin, çabuk bin.
Ağzımı sıçtı.
Öldün mü?
Ölmedim, ölmedim. Gel.
Vur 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 Ahmet vur. Öldü mü orospu çocuğu?
Öldü. Arabasını çalacağım dur.
Ananı sik. Dur ben ben de geliyorum. Arkaya oturdum. Hadi bas.
Gitmiyor.
Gitmiyor mu? Nasıl gitmiyor lan?
Bin bakayım.
Ha, yasaklamış işte. Süremiyorsun.
Tamam, bomba var mı üstünde?
Yok, hiçbir şey kalmadı.
Oğlum demin var demiştin ya.
Aa, dokuz tane var.
Patlat şu arabayı.
Tamam.
Sen de Özlem. Patlamıştır herhalde.
Ah. <laughs> Değil mi? Öyle gibi duruyor.
Yani.
<laughs> Ama hıncımı alamadım.